Senin burada ne işin var?
Sana yardım etmeye geldim abi.
Bana yardım etmeye.
Hı hı. Kızını kurtarman için.
Ulan sen benim kızımın zorda olduğunu nereden biliyorsun?
Ee,
Hı? <clears throat> Ulan eğer senin de Sofya'nın kaçırılmasında bir parmağın varsa...
saçmalama abi. Ben niye kaçırayım senin kızını?
Ulan nereden biliyorsun o zaman benim kızımı kaçırdıklarını? Dahası bu evde tuttuklarını. Ben bile daha yarım saat önce öğrendim ulan bu evin adresini.
Benim eski bir polis olduğumu unuttun galiba. Bazen eğlence olsun diye sizin gizli frekanslara girip dinliyorum. Hadi abi, indir silahını. Beraber kurtaralım kızını. Biz kan kardeşiyiz, unuttun mu? Kan kardeşler böyle günler için vardır.
Engin yukarı.
Tamam. Sen yalnız mısın abi? Diğer ekipler neredeler?
Ali sen şu tarafı kolaçan et. Hadi koçum ben yukarı çıkıyorum.
Hı hı.
Acilen buradan çıkmanız lazım.
Niye?
Bana inanmayacaksınız ama sevgiliniz burada.
Sevgiliniz derken?
Maraz Ali.
Yavuz Bey, şakanın hiç sırası değil.
Şaka. Tamam peki. O zaman buyurun aşağı inin, kendiniz bakın. Hem hasret falan gidermiş olursunuz.
Siz ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet. Bana yardım etmeye gelmiş Sofya'yı kurtarmak için. Telsizden dinlemiş buraya geldiğimizi. Pencere. Siz çıkın, ben onu oyalarım. Ali burada bir şey bulamadım. Temiz gibi duruyor.
Şuraya da baktın mı?
Dur, dur kıpırdama.
Benim çocuklar sakin olun. Tamam, sakin olun. Maraz Ali içeride. Benim hemen buradan uzaklaşmam lazım.
Maraz Ali mi?
Maraz Ali mi?
Yavuz başkomiser yardıma gelmiş. Evin içinde. Kızı alıp kaçmış olmalılar. Hadi evin çevresini tarayalım.
Engin hadi.
Orada biri var. Yürüyün. Çabuk siz sağdan gidin.
Peki amirim.